Merhabalar değerli tosbağalar. Başlamadan önce yine ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Yaklaşık 100 aboneyi geçmişim. Bu benim için çok anlamlı. Takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Normalde YouTube böyle 1 milyon, herhalde 100 bin ya da 1 milyon takiplerinde böyle eve bir plaket gibi bir şey gönderiyor. Ben de YouTube 100 kullanıcıya hiçbir şey göndermediği için kendim bir şey hazırladım. Bence orijinalini aratmıyor. Şöyle göstereyim, bence gayet güzel. <laughs> Neyse. Kitaba geçiyorum. Yer bizim topraklarımız. Dertlerimiz ve soundtrack'imiz Orhan Gencebay. Dilimiz çok kaliteli bir Türkçe. Aksiyonumuz John Wick, kurgumuz ise Tarantino. Bugünkü kitabımız Murat Menteş'ten John Wick. Hayır, Ruhi. <laughs> Bugün kitabımız <laughs> Pardon. Bugünkü kitabımız Murat Menteş'ten Ruhi Mücerret. Alfa Yayın Evi'nden çıkmış. Bu aralar bayağı Alfa'ya çalışıyorum. Aslında çok güzel bir kapak tasarımı vardı. Ben kapağın bir kısmını kaybettiğim için böyle dışında şeffaf bir de kap var. Onu böyle çıkarıp böyle katmanlı bir şey oluyordu. Gayet güzeldi. Ama ben onu kaybettiğim için şu anda sadece kitabın kendisinin kapağını gösterebiliyorum. İstiyorsanız internetten bakabilirsiniz. Hayatta birçok şey zaten kaybediyorum. Sonra da yerine yenisini bulamıyorum. Murat Menteş'ten John Wick ha? Murat Menteş'ten John Wick. Kitap Ruhi Mücerret adında bir İstiklal Savaşı gazisi etrafında şekillenen umulmadık ve bir o kadar da heyecan verici olayları anlatıyor. Ruhi Mücerret uzun yaşamaktan biraz bıkmış, dilinin pek kemiği olmayan, böyle biraz huysuz ama bunun da farkında olan yaşlı bir birey, bir gazi. Biz eskiden gaz sırasına girerdik ya da çıkar bakayım cebindeki telefonu kertesinde birisi değil. Kendisi farkında olmadan bir komplonun içerisinde ilerlerken biz de kendisi ve etrafındakilerin anlatıları ile olay örgüsü içerisinde ilerliyoruz. Murat Menteş'in diğer kitaplarında da söz konusu olduğu gibi burada da olayların farklı kişiler tarafından anlatılması söz konusu. Burada iki kişi var. Bir Ruhi Mücerret, ikincisi ise Civan Kazanova. İlk başta Ruhi Mücerret üzerinde ilerledikten sonra Civan Kazanova ile hikayenin karanlıkta kalan yerlerinin bir bir açığa çıkması ve ilerlemesi söz konusu oluyor. Ve diğer Murat Menteş romanlarında olduğu gibi burada da dilimizin incelikli kullanımı, karmaşık, sıradışı ama bir o kadar da derinlikli karakterlerin birbirleriyle etkileşimi, kaotik kurgunun bir keşmekeşi içerisinde yüzümüzde muzip bir gülümseme yer alıyor. Türkçenin incelikli kullanımından bahsettim ya. Bu kitap fevkaladenin fevkinde bir edebiyat eseri.
Böyle kasıntı cümlelerin yer almadığı, kasıntı ifadelerin yer almadığı, gönülden kopan ifadelerin yer aldığı bir kitap. Kitabı okurken ben edebi konvülsiyonlar geçirdim açıkçası. Üzerine paragraflarca düşünülebilecek birçok duyguyu ve düşünceyi birkaç cümlede aktarabilen ben başka yazar daha bilmiyorum. Birkaç cümle okumak istiyorum size izninizle ve kısa bir pasaj. Bir yerde iki karakter konuşuyor ve şöyle bir cümle geçiyor. Eğer bu bir roman olsaydı sen ve ben şimdi aynı sayfadaydık. Şahane değil mi? Kadın karar verene, erkek anlayana dek ömür bitiyor. Hayatı zorlaştırmak bir aptala başarı gibi gözüküyor. Bunu gerçekten bir motto olarak alabiliriz. Kuralları paspas olarak kullanıyordum. Her adımda bir yasağı çiğneyerek yol alıyordum. Erkeksen pişmanlık içinde uyanmak kaderindir. Geceyi yalnız geçirsem de geçirmesem de. Çok iyi değil mi? Buraya gelmekle ipin ucunu, burada kalmakla kantarın topuzunu ve buradan sıvışmamakla keçileri kaçırmıştık. Öyle nurlu ki bahse girerim avuçlarını ayna olarak kullanıyordur. Serpil silahlı periyi işte ilk o an gördüm ve kainata biçtiğim değer konusunda yanıldığımı anladım. Çok iyi değil mi ya? Cümleler. Bendeki kısmet Kaptan Ahab'da olsaydı okyanusta aradığı Moby Dick'i buzdolabında bulurdu. Aklın yolu belli, kalbin yoluysa yalnızca yürüdükçe var oluyor. Çok beğendiği bir kadını anlattığı bir pasaj var. Onu okuyacağım kısaca. Güneş ışınlarını ona dik olarak gönderiyordu. Yüksek ökçeli papuçlarıyla yansımalı fayans zeminde yürürken siyah elbisesinden kesilmiş gibi duran mendiliyle gözyaşlarını sildi. Nafile. Makyajını melekler yapmıştı besbelli. Gözleri deniz facialarına yol açabilecek mavilikteydi. Ağzı pırıl pırıl bir öpücük atölyesi. Bu kadın şişelenmiş yıldırıma benziyordu. Kainat güzeli seçilmediyse adaylığını koymadığındandır. Cazibe ve masumiyet onun bedeninde mükemmel bir kombinasyon oluşturuyordu. Kitapta bu ve buna benzer bir sürü onlarca okudukça gülümseten ve düşündüren cümle var. Böyle bir macera romanı içerisinde böyle cümleler okumak çok beklediğimiz bir şey değil açıkçası ama işin içinde Murat Menteş olunca iş biraz daha farklı oluyor. Biraz pasajlardan anlaşıldığı üzere böyle Murat Menteş Türkçeyi kullanan bir yazar değil, Türkçe ile raks eden bir yazar. Ve bu dans gösterisi de güzel bir edebiyat gösterisi olarak okuyuculara yansıyor. Hikayenin devamını merak etsem de okudukça bitmesini istemediğim bir keyif veriyor bana Murat Menteş romanları. Ruhi Mücerret de bundan farklı değil. Kitaptaki Ruhi Mücerret karakteri sürekli ölümden kurtulan bir karakter. İşte uçak düşüyor, kurtuluyor, tren kazasından kurtuluyor, gemi kazasından ve bir sürü badire atlatıyor.
Ve ölmüyor bir türlü. Bir yandan bizim ölümsüzlük isteğimizle de alay eden bir kitap gibi. Hani hiçbirimiz ölmeyi istemeyiz. Farkındayız öleceğimizin. Ancak ölmeyi istemeyiz. Ve hepimiz ölümsüzlüğün farklı formlarını bulup bu dünyada iz bırakmaya çalışıyoruz. En kolay yol nedir? Çocuk yapmaktır. Oldukça kolay bir biyolojik metot. Bir eser üretmek olabilir. Bir insana bir şeyler öğretmek olabilir. Başka insanlarda iz bırakmak söz konusu olabilir. Hepimiz bir şekilde kendi ölümsüzlüğümüzü arıyoruz. Ancak hepimizin bulma yolları farklı. Kitapta da Ruhi Mücerret'in ölüm üzerine de oldukça güzel düşünceleri, ölüm ve ölümsüzlük üzerine de güzel düşünceleri yer alıyor. Kitap bunun üzerine de biraz düşündürtüyor açıkçası. Hiç ölmesem ne yapardım ya da bu kadar uzun yaşanmalı mı, yaşam nerede sonlanmalı ile ilgili bazı düşünceler de zihnimizin köşesinde bir yerde duruyor. Normalde burada şahısların kendileri hakkında çok fazla bir şey söylememeye çalışıyorum. En azından ciddi bir şeyler söylememeye çalışıyorum. Ancak yakın zamanda Murat Menteş'in yazarlık atölyesine katıldım. Yaklaşık 8 derslik bir atölyeydi. Böyle idealize ettiğiniz ya da dışarıdan çok beğendiğiniz insanlarla tanıştıktan sonra ulan bu muymuş bu, bu adam mıymış ya da bu kadın mıymış dediğiniz durumlar illaki olmuştur. Fakat Murat Hoca'nın kendisiyle konuşmak, kitapları nasıl yazdığını öğrenmek, böyle yarı didaktik, yarı serbest çağrışımlı bu derslere katılmak benim için çok önemli bir deneyimdi. Ve az önce bahsettiğim o bu kitapları yazan bu muymuş, bu adam mıymış, bu kadın mıymış dedirten o duygunun aksine gerçekten de bu kitapları yazan bu adammış dedirten bir duygu uyandı bende. Kendisini daha fazla dinlemek, kendisinden daha fazla bir şeyler öğrenmek için can atıp durdum. Size de tavsiye ederim. Instagram'da Fil Dişi Atölye diye arattırırsanız oranın üzerinden dersler veriliyor. Birazcık roman yazımı hakkında teorik bilgi öğrenmek istiyorsanız ve Murat Menteş'in romanlarına da meraklıysanız şiddetle tavsiye ederim. İkinci okumamı yapıyorum ben Murat Menteş'ten bu aralar. Muhtemelen 5 sene sonra bir üçüncü okumayı da yapacağım. Murat Menteş'i hiç keşfetmemiş olmayı isterdim ki şimdiden sıfırdan başlayıp o heyecanlı kitaplarını okumayı isterdim açıkçası. Benim için o kadar değerli. Murat Hoca derslerinde kitapların puanlanmasını sevmediğinden bahsetmişti. Ben ama puanlamaya devam ediyorum. Normalde bu kitaba 5 üzerinden 5 puan verirdim. Ancak Murat Hoca'nın kitabı olduğu için kitaba Murat Menteş üzerinden Murat Menteş puanı veriyorum. Eşi benzeri olmayan bu maceraya gelin siz de katılın. İyi okumalar. Yani takipçi sayısı falan çok önemli şeyler değil bunlar. Arkadaşlar Instagram'da ya da burada ne kadar takipçiniz olduğunuz çok da önemli değil. 108 abone mi? Ne?